Kıskanmak dizinin yeni bölümünde neler olacak? Mükerrem ve Nüzhet çok yakışıyor diyenler videomuza beğensin, sayımızı bilelim. Ayrıca dizinin yeni bölümüyle ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında yazın. Yeni bölümde Halit tam Mükerrem ve Nüzhet'i yakalarken Seniha her şeye engel olur. Fakat Seniha her şeyi görür ve Mükerrem için yeni bir plan yapacak ve onu tamamen avucunun içine alacak. Öbür yandan Nüzhet'in babası Paşazadelerin bir çalışanı çıkacak ve ondan sonra bir iftira yüzünden hayatını kaybetmek olacak. Bu yüzden de Nüzhet babasının intikamını almak için bu aileye nüfuz etmek isteyecek. Bu yüzden Seniha ve Nüzhet'in ortak bir yolu var ve birlikte bu aileyi bitirmek isteyecekler. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.